Aslında özet hap bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ederiz bu konuda. Ee, ama satış kararı verilirse mevcut arsa satılacak artık. Buranın değerlemesi nasıl yapılıyor? Neye göre e, tespit ediliyor?
E, malikler e, kanun hükmüne göre burayı sadece arsa payı karşılığı inşaat, hasılat paylaşımı şeklinde değerlendirmek zorunda değil. Söylediğiniz gibi satış yoluna da gidebiliyorlar.
Hı hı.
Yani buradaki satış arsanın tamamen bir üçüncü kişiye satılması ve bu satışa da üçte iki çoğunlukla karar verebiliyorlar. Şimdi burada söylediğiniz gibi en büyük e, kanun eksiği bu satış çok fazla karşımıza çıkmasa bile e, uygulamada e, ben açıkçası birkaç defa e, rastladım.
Uygulamada çok rastlamıyoruz değil mi?
Burada kanunun getirdiği tek sınırlama şu: satış kararı verilecekse öncelikle bakanlığa teklif edilmesini öngörüyor. Yani malikler üçte iki çoğunlukla biz bu taşınmazı tamamen bir üçüncü kişiye satacağız diyorlarsa e, bu karar doğrultusunda öncelikle e, bakanlığa, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na teklif etme zorunlulukları var.
Hı hı. Hı hı.
Esasen bu karşımıza e, medeni kanunumuzda çıkıyor. Bir ön alım hakkı e, var bakanlığın bu konuda.
Evet.
Fakat altı bin üç yüz altı sayılı kanun medeni kanuna da bu konuda bir atıf yapmadığı için bu ön alım hakkını bakanlığın ne şekilde kullanacağını bilmiyoruz. Yani bizim medeni kanunumuza göre ön alım hakkı dava yoluyla kullanılıyor.
Hı hı.
E, fakat burada yine dava yoluyla mı kullanılacaktır? Yani bir örnek vermek gerekirse malikler bakanlığa teklif etmeden bu satışı bir üçüncü kişiye yaparlar ise bu sefer bakanlık ön alım hakkını nasıl kullanacaktır?
Evet.
Bu konuda kanunda bir açık mevcut. Fakat söylediğim gibi öncelikle kanunun e, lafzı bize diyor ki öncelikle bakanlığa teklif etmek zorundadırlar. Bakanlığın bu teklifi kabul etmemesi halinde kanunda yer almasa dahi şunu e, yorumla söyleyebiliyoruz ki teklif edilen bedelin altında olmamak kaydı ile bir üçüncü kişiye bu taşınmazı satmaya karar verebilecekler.
Hı hı.
Aynı şekilde yine bu karara azınlıkta kalan, üçte ikinin dışında kalan e, malikler olması halinde o maliklerin payları da öncelikle yine Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü veya belediye tarafından satılacak. Ondan sonra e, yeni malik ve eski malikler hep birlikte bu taşınmazı üçüncü kişiye sat, satmak suretiyle değerlendirecekler.
Satışa. Ee, şimdi satış dedik, yani yıkıldıktan sonra yeniden inşa, satış vesaire. Tabii biraz önce şeye de e, girdik. Yeniden inşa ya da kat karşılığı inşaat sözleşmelerinde kira yardımı gibi e, bir süreç de var.
Hı hı.
Peki yıkım, e, işte mevcut evinden olan insanlara yardım süreçlerine geçelim. E, bu kanun kapsamında finansal destek mevcut mu? Yani hem e, yıkım kararı alacak Ya da güçlendirme kararı alacak kat malikleri için de diyelim. Mevcut işte vergi muafiyeti, harç muafiyeti, kira yardımı, mevcut kiracılar için belki öngörülen bir hak var ise ona değinebiliriz. Finansal destekler konusunda bize bilgi geçebilir misiniz?
Tabii. Ee, şimdi kanunun e, bu konuda getirdiği en büyük yardımlardan bir tanesi harç ve vergilerden muafiyet. Gerek altı bin üç yüz altı sayılı kanun, gerekse uygulama yönetmeliği e, bu kanun kapsamında yapılan tüm işlerin e, tapu harçlarından, noter harçlarından, damga vergilerinden, bütün bu e, harç ve vergilerden muaf olacağını söylüyor. Fakat evet, e, hatta tapu harçları ile ilgili şöyle bir e, muafiyet hükmü getiriyor kanun.
Tam bir muafiyet vakası.
Diyor ki e, riskli yapının bir bina riskli yapı olarak tespit edildikten ve bu karar kesinleştikten sonra yapıdaki bağımsız bölümün ilk satışı, uygulama öncesindeki ilk satışı ve uygulama sonrasındaki ilk satışı. Yani bina riskli yapı olarak tespit edildi. Bu karar kesinleşti.
Hı hı.
Siz binanız henüz yıkılmadan diyorsunuz ki ben bu binadaki dairemi bir üçüncü kişiye satmak istiyorum. Bu satış tapu harcından muaftır.
Hı hı.
Şu anki e, yasalarımıza göre de e, şu an tapu harcı yüzde üç, yani satış bedelinin üzerinden yüzde üç oranında gerçekleşiyor. E, yüzde dörtten üçe indirilmiş durumda. Bu yüzde üç tapu harcından muafsın.
Hı hı.
Veya binanız yıkıldı, yeni bina inşa edildi. Siz yeni ortaya çıkan binada dairenizi yine satmak istiyorsunuz.
Hı hı.
İşte bu ilk satışta tapu harçlarından muaf. Fakat maalesef, maalesef özellikle yeni bina yapıldıktan sonraki ilk satışlarda yapılan e, tapu harcı muafiyetlerini e, tapu müdürlüklerine biraz anlatmakta zorlanıyoruz.
Evet.
Tapu müdürlükleri bu muafiyetleri tanımakta e, açıkçası zorluk çekiyor. Bununla ilgili çok sayıda açtığımız ve istisnasız kazandığımız davalar var. Hem belediye harçları konusunda hem tapu harçları konusunda vatandaşlarımız şunu bilsin ki bir e, riskli yapı olarak tespit edilmiş bina yıkılıp yeniden yapıldıysa ve ortaya çıkan bağımsız bölümde ilk satışı yapacaklarsa bu satış kesinlikle tapu harçlarından muaf.
Hı hı. Muaf. Bu önemli bir hak esasında.
Doğru. E, vergi mahkemelerimizde bu konuda çok e, istikrarlı olarak bu harçların e, hem vatandaşlara hem müteahhitlere e, iadesi konusunda istikrarlı kararlar veriyorlar.
Hı hı.
Bunun dışında kısaca kira yardımları e, mevcut kanun kapsamında. Riskli yapılarda on sekiz aya kadar, riskli alanlarda otuz altı aya kadar maliklere e, devlet kira yardımı yapabiliyor. Örneğin şu an Ankara, İstanbul ve İzmir'de yıllık kira yardımı dokuz yüz seksen lira tutarında, e, aylık kira yardımı dokuz yüz seksen lira tutarında.
Hı hı. Aile.
E, malikler e, ikamet etme şartını sağlıyorlarsa e, riskli yapıda e, sadece bir tane taşınmazları için, riskli yapı kapsamına giren bir tane taşınmazları için on sekiz aya kadar bu kira yardımından faydalanabiliyorlar.
Hı hı. Faydalanabilirler.
E,
Ve önemli yardımlar aslında bunlar da. Hem kira yardımı ve vergi muafiyetleri de e, bu konuda aslında destekler nitelikte güzel yardımlar.
Doğru. Bunun dışında da devlet tarafından yine getirilen bir kredi desteği mevcut.
Hmm.
Ona da çok kısaca değinecek olursak, e, binanızı yıkıp bir arsa payı karşılığı inşaat şeklinde değil de kendiniz eser sözleşmesi ile e, bir taahhüt işi olarak müteahhite yaptırmak isterseniz burada da yine devletin sağladığı bir kredi imkanı var. E, dört puana kadar e, kredilerde indirim sağlayıp, kredi faizlerinde indirim sağlayıp e, iki yıl e, ödemesiz e, kredi kullanabiliyor e, vatandaşlarımız.
Kredi. Evet. Ee, çok değerli, kıymetli bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ederiz Serkan Bey. Ee, efendim bizden yine bugünlük bu kadar. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle. Hakkınız var, unutmayın.